Değerli izleyenler, hafta sonunda keyifle devam ediyor. Ekranlarını yeni açanlar için Cumartesi gününde 25 Kasım'dayız. Değerli konuğum veteriner hekim Barış Ündaş bizimle. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsınız, iyi misiniz görüşmeyeli?
Teşekkür ederim. Bir yaramazlık yok, her şey yolunda ilerliyoruz.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz. Vallahi iyi ki varsınız. Size bugün çok önemli sorular soracağız efendim. Hayvanlarda ağız diş sağlığını soracağız. Bir veteriner hekimi nasıl seçmemiz gerekiyor? Bunu soracağız. Evde pet hayvanlarımızı nasıl temizlememiz gerekiyor? Malum kış ayları da geldi. İster istemez titizlik düşkünlüğü olanlarımız var ya da daha rahat, relax olanlarımız da var. İkisi de elbette ki insana mahsus bir şey. Tabii ki o içgüdüsel olarak hayvanlarımız bizim için gerçekten evlat sahibi, evladımız gibi oluyor bir yerden sonra. Biz nasıl bakacağız onlara? Sizden gelen kıymetli soruları veteriner hekimimize soracağız efendim. Fatoştapan.com Instagram adresinde DM'den bizlere yazabilirsiniz. Öncelikle Barış Bey şuradan başlamak istiyorum. Bir veteriner hekimi seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor?
Öncelikle bizim insanımızın ve genel olarak tüm insanların veteriner hekim seçerken öncelikle empati duygusunu hissetmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Enerji çok başka bir şeydir, iletişim çok başka bir şeydir ama empati mutlaka bir veteriner hekimde olması gereken bir şey.
Hı hı.
Arkadaşlarımızdan, meslektaşlarımızdan, öğrencilerden hep şöyle bir dönüş alırız. Hani hepimiz zaten bir hayvan sahibiyiz.
Hı hı.
Yıllarca besledik. Hayvanımızı kaybettikten önceki veteriner hekimlik ve hayvanımızı kaybettikten sonraki veteriner hekimlik.
Hı
Genellikle bunlar hani genç yaşta tecrübe edilen şeyler oluyor.
hı.
Burada bize çok fazla empati duygusu yükleniyor en başta. Bir veteriner hekimde önce ilk aranacak şey empatidir.
Hı hı.
Ardından hayvan sevgisi ve düzgün iletişim becerisi aslında. İnsanlarımız veteriner hekime gittiğinde doğru sonuçlar alamayabiliyorlar iletişim anlamında. Yalnız hani bir veteriner hekim mutlaka şeffaf olması gerekiyor ve neyi, niçin yaptığını ve canlının neye ihtiyacı olduğunu şeffaflıkla açıkça, temiz bir şekilde aktarması gerekiyor.
Hı hı. Zaten değil mi? Mesleki kıyafetlerimizi böyle kıyafet gibi yakıştırmamız gerekiyor. Veteriner hekimlerimizde de böyle, ben birçoğunda böyle gördüğüm kadarıyla siz de keza öylesiniz. Tebessümlü, sevecen, hayatla geçinmeye gönlü olan insanlar oluyorsunuz.
Evet.
Çok daha farklı bir evre gerçekten. Yine gelen sorulara da bir yandan bakacağım efendim sizlerden gelen sorularla. Birkaç sorularımız da gelmiş fakat birazdan hemen Barış Bey'e soracağım. Bunun yanı sıra hayvanlarda ağız diş sağlığını nasıl önem vermemiz gerekiyor? Çünkü biz aslında onu galiba ikinci plana atıyoruz diye düşünmüyor değilim.
Evet.
Basına yansıyan haberlerde de dikkatimi çekiyor.
Şöyle, ağız diş sağlığı hayvanlarda çok önemli ve çok genellikle dikkatten kaçan ve çok üstüne durulmayan bir şey.
Hı hı. Evet.
Bunun sebebi şu, en büyük sebeplerinden birisi ev gıdalarının hani yumuşak gıdalar çok sık verilmesi Mutlaka verilebilir. Bazı gıdalar güvenlidir. Sizlerde de bahsetmiştik.
Evet.
Diyetlerine eklenebilir.
Hı hı.
Yalnız hani kuru mama ile eşlik etmesini öneririz aslında. Bunun sebebi şu.
Hı.
Yumuşak gıdalar dişlerin arkasına ve sağına soluna yapışırlar. Burada uzun süre kaldıktan sonra bir plak oluşur.
Hı hı.
Bakteri üremesi ardından gelişir. Diş ağrısı diş kaybına kadar gider. Bizde en büyük semptom ağız kokusudur Fatoş Hanım.
Evet, izleyicimiz sormuş Sevil Hanım. Yaş mama da buna dahil midir? Benim kedim kuru mamanın içerisinde birkaç tane yaş mama attığımda hemen yiyor diye.
Mutlaka yiyecektir.
Bu da diş sağlığına o zaman hani etki yapıyor.
<laughs>
Yumuşak gıdalar dediniz.
İlla ki, illa ki. Bizler de
Kalıntılar oluşmasını sağlıyor. Ne kadar enteresan.
kesin.
Mesela şimdi kuru mama yediği zaman o kadar etki yapmıyor ama yaş gıdalarda kalıcılık oluyor dişlerin arasında.
Hı hı. Evet. Dişlere yapıştığı için.
Yapıştığı için.
Çünkü bizler hani dişlerimizi fırçalıyoruz ama bu canlıların hani günlük böyle bir rutini maalesef yok.
Hı hı.
Bunun için bu çocukların da dişlerini fırçalayabiliriz. Haftada bir veyahut da 2 haftada bir bu işlem yapılabilir.
Nasıl yapmaları gerekiyor diş fırçalama işlemini? Veterinerler olarak hani sizler detaylı bilgi veriyorsunuz elbette ki ama.
Hı hı. Tabii ki de. Öncelikle asla bizim kullandığımız diş macununu kullanmamaları gerekiyor.
Ha, evet.
Bunlar için özel solüsyonlar geliştirilmiştir.
Evet.
Onlarla birlikte özel diş fırçaları iki başlı olur, farklı yönlere bakar. Çünkü diş yapımız da aynı değil onlarla.
Evet.
Kesici dişler vardır, işte nedir o kanin dişleri vardır. Bunların hepsinin yapısı başka. Bizim diş fırçalarımız aynen daha farklı.
Hı hı. Daha farklı.
Burada bir ya da 2 haftada bir diş fırçalamak yerine veyahut da günlük fırçalamak yerine biz bunu mekanik yolla kuru mamayla yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Sert gıdalarla. Sonuçta onları kırdıklarında oradaki tartarlar da kırılır. Dolayısıyla oradaki tartar kalktığında ağız kokusu da yavaş yavaş geçer. Tartar ilk oluşumundan sonra bir bakteri üremesi mutlaka gelişir. O da ağız kokusuna sebep olur.
Hı hı.
Bunlara eşlik olarak kemikler, oyuncak kemikler ve sert oyuncaklar.
Verelim.
Bunlar canlı bunları kemirdikçe hem bu ağız içerisindeki kokuyu sağlayan tartarlar uzaklaşır hem de ağız içerisinde dolaşımı da hızlandırır bunlar.
Hı hı. Hı hı. Evet. Mesela Meltem Hanım yazmış.
Dolaş.
Fatoş Hanım, ben çok fazla vakit ayıramıyorum hayvanıma. Diş fırçalama ile ilgili farklı teknikler var mı demiş. Tam üzerine siz ağız şeyleri değil mi o neydi adı?
Evet. Kemikler, ödül kemikleri, oyuncak kemikler verilebilir.
Kemikler. Hayvanlar için. Hı hı. Hı hı.
Onlar ağız sağlığı için çok kıymetli. Kuru mama kadar kıymetli ama çok fazla abartmamak gerekiyor. Bazı canlılar hani boyutları dolayısıyla bazen problem teşkil edebilir sağlıkları açısından.
Hı hı, hı hı. Bu da çok önemli bir detay. Peki kedi köpeklerde evde beslediğimiz hayvanlarımızda tüy dökümleri çok olabiliyor ya da biz ne zamanlarda tarama işlemlerini yapmamız gerekiyor? Bu sıklık nedir?
Hayvanlarda mutlaka kıl dökümünü %100 engellemenin bir yolu maalesef yok.
Besinler de etkilemiyor mu hocam sizce?
Mutlaka, mutlaka besinler de etkiler.
Yani hı hı.
Özellikle biyotin, çinko, omega 3 bunlar E vitamini, bunlardan yoksun beslendikleri zaman mutlaka kıl problemleri yaşayacaklardır.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız hani bizim tavsiyemiz şöyle olur hasta sahiplerimize.
Hı hı.
İhtiyaç dahilinde biz bu gıdaları, takviyeleri kullanalım. Onun haricinde zaten hani mamaların içerisinde bu bileşenler var.
Hı hı.
Günlük taramak en herkese önerebileceğim anahtar iştir aslında.
Kedi veya köpekte sınır yok değil mi?
Hı hı. Yok.
Günlük tarama noktasında.
Günlük taramamız gerekiyor.
Peki tarama işlemi ne işe yarıyor? Ne fayda sağlıyor?
Deriden ayrılmış kılların manuel bir şekilde veyahut da yarın ayrılacak, 3-5 saat sonra ayrılacak.
Hı hı.
Yani zayıflamış olan kılların toplamamıza yardımcı oluyor. Ölü kıllar çok fazladır vücutlarında. Bir de şöyle düşünmek gerekiyor. Bir canlısınız ve vücudunuzun her yeri kıl. Hani tamamen bir kıldan oluşuyoruz. Çok uzun kıllar, derimiz kalın ve sürekli yenilememiz gerekiyor.
Aa, evet.
Burada deri sağlığı da çok kıymetli.
Hı hı.
Gıda, özellikle gıda deri sağlığı için anahtar besindir aslında. Yani anahtar kelimedir. Düzgün beslenen canlılar az kıl döker kesinlikle.
Hı hı.
Deri sağlığı iyidir. Kıllar kalındır. Daha refah halinde yaşayabilir bu canlılar.
Hı hı. Peki kıl dökümüyle, kıl süreci hayvanlarımızdaki yıkama ile ilgili bir soru gelmiş Gülçin Hanım'dan.
Hı hı.
Evde ben kendi şampuanımla yıkıyorum. Bu doğru mudur yazmış.
Bizlerin şampuanları maalesef bu canlılar için uygun değil.
Hmm.
Çünkü bizim derimizdeki yağın bir kısmını, hatta çoğu bir kısmını uzaklaştırıp şampuanların içerisindeki kendi vücudumuza yapışacak, derimize yapışacak yağlar kullanılmakta. Bu canlılar için
Aa, mesela sabun öneriyor musunuz yazmış.
sabun yerden yere değişir mutlaka.
Hı.
Çünkü her canlının aynı zamanda bir reaksiyonu olur her maddeye karşı.
Evet.
Tıpkı gıdada olduğu gibi. Bunun için özel şampuanlardan önerebilirim.
Hı hı.
Ve çok sık yıkamamak lazım.
Hı, önemli detay orası.
Evet, hem kış aylarında mutlaka üşütebilirler.
Mesela işte hayvanlarda işte koku olabiliyor.
Onun
Bunu önlemek adına ne yapmak lazım o zaman?
hı hı,
Mesela çok yıkamamak adına silmek mi lazım?
silinebilir.
Hı hı.
Bu canlılar sonuçta kendilerini temizleyen canlılar.
Hı hı.
En güzel temizlik bu canlıların kendi dilidir, kendi öz bakımıdır aslında.
Ben şeyde çok dikkatimi çekiyor. Mesela kediler kendilerini rahatlıkla temizliyor ama köpeklerde bazen bu durum biraz tartışılıyor sanki.
Köpekler de mutlaka her yerini temizler.
Hı hı.
Yani genellikle işçi köpekleri, işçi köpekleri dediklerim çoban köpekleri.
Hı hı.
Hani çalış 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 ne zaman temizleyeyim kendimi?
Hı.
<laughs> Aynı bizler gibi.
<laughs> Doğru.
Hatta köyler.
Cinslerine göre o zaman değişiyor temizlik anlayışları.
Tabii ki de, tabii ki de evde çok zaman geçirir.
Mesela en çok kendini temizleyebilen köpek türü hangisidir?
Poodle diyebilirim ben sizlere.
Hı.
Veyahut da bazı border collie'ler diyebilirim.
Hı hı.
Onlar hani Çok zor bunu söylemek aslında ama hani kendi öz bakımı birazcık da karakteriyle de alakalı oluyor canlının.
Hepsinin ayrı bir karakteri var elbette.
Hı hı. Mesela anneden erken mi ayrıldı, geç mi ayrıldı, bunların hepsi birer etkendir. Geç ayrılan canlılar temizlemek nedir pek bilmeyebilir. Ama mesela anneyle uzun süre geçirmiştir.
Ne kadar önemli bu detay.
Genellikle sütten kesilince direkt ayırırlar anneden 2 aylık kadar. 3 aylık, 4 aylık boyunca anneyle yaşayan canlılarda daha iyi kendisini temizlediğini görebiliyoruz biz açıkçası.
Hı hı. Hmm. Yaramazlık anlayışları da değişiyor mu bu süreçte?
Kesinlikle, kesinlikle. Bir anne, sopa gösteren bir anne yoksa evde <laughs> birazcık zorlu bir çocukluk yaşayabilirler açıkçası ya.
<laughs> Hakikaten hani insan yetiştirmesi ve hayvan yetiştirmesi de baktığınız zaman hepsi aynı ilgiyle yola çıkıyor bak, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Peki bir bakalım izleyicilerimizden gelen sorular öncelikle. Evet, Fatoş Hanım, ben yeni bir kedi edindim yazmış. Bakalım. Aşırı yaramaz ve daha yeni bir aylık.
Hı hı.
Ne yapmam gerekiyor diye bir öneri.
<laughs> Bir aylık çok küçükmüş ya. Hani evet, çok yaramaz.
Ama çok yaramazmış belli.
Mutlaka süt de emiyordur.
<laughs> Esin Hanım yazmış. Evet.
Annesi yanındaysa mutlaka annesinin yanında kalmasını öneririm.
Hı hı.
Yaramazlığını bizden çok ona annesi öğreteceğini söyleyebilirim açıkçası Esin Hanım'a.
Evet. Evet, yaramazlar diyoruz. Evet, şimdi ise devam edelim yine sorularımızla. Evet, kış geldi. Hayvanlarımıza dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela en çok gelen sorulardan biriydi geçen hafta. Bu konuyla ilgili yine yazmışlardı bana, sorar mısınız veterinerimize diye. Kıyafet giydirme hayvanlara, işte bu soğuk havalarda dışarıya çıkartma noktasında. Bu konuda neler öneriyorsunuz?
Canlılarda mutlaka kendi kılları kadar bizler de bazı şeyleri ekleyebiliriz. Sonuçta tamamen dış dünyaya adapte değiller.
Hı hı.
Bizlerle beraber yaşıyorlar, akşam sıcak sıcak uyuyorlar. Ama mesela sürekli sokakta yaşayan bir canlı gibi asla değerlendirmemiz mümkün değil.
Evet. Ya da mesela sokak hayvanlarımızda da hava şartları çok soğuk.
Hı hı.
Neler verebiliriz, ne giydirebiliriz üzerlerine, ne geçirebiliriz yani?
Genellikle kıl yapıları sokak canlılarının evde beslediklerimizden daha başka olurlar.
Hı hı.
Yani sokakta hem maruz kaldıkları, yattıkları yer, hem kıl yapısı, onları tarayan hiç kimse yok ama kıllar bayağı böyle kürk gibi, hani daha güçlü olarak korur onları.
Hı hı. Hı hı.
Biz kıyafet giydirebiliriz. Kıyafetin bir sakıncası yoktur.
Hı hı.
Sadece hani canlılar için güvenli olup olmadığını bilmemiz gerekir.
Hı hı.
Bazı işte deriyle alakalı alerji yapacak bazı kıyafetler olabilir. O yüzden hani mümkünse etiketlerinde veyahut üreticinin hani canlılar için, köpekler ve kediler için güvenli olup olmadığını belirten bir şey olması iyi olur açıkçası.
Hı hı. Hı hı. Gerekiyor. Hı hı.
Ama bizler gibi hani bir tişört giydirebiliriz. Bizler de öneririz mesela. Bazı operasyonlardan sonra işte yakalık hiç sevmeyen, gerçekten hani evde hiç asla durmayan ama yarasını yalamaması gereken canlar oluyor.
Hı hı.
Veyahut da fazla akıllı, Hiç problem yok. Biz mesela deriz ki bir tişörtünüzü giydirebilirsiniz. Yara bölgesini kapatsın yeter diye.
Hı hı.
Hani hem tarz oluyor hem de hani soğuktan da koruyabiliyorlar.
Çok tatlı oluyorlar gerçekten de, o pıtı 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 yürüyorlar gerçekten.
Evet.
<laughs> Çok da.
Ayakkabılar da takılabilir, bazı özel üretilmiş ayakkabılar.
Evet.
Hani ama benim önerim buzlu havalar haricinde takılmaması. Buzlu havalarda öneririm.
Hı hı. Tamam.
Sebebi şu, yağmurlu havalarda bu çünkü patiler bizlerin derisi gibi aynı şekilde. Çok fazla sıvıya, suya maruz kaldığında bizlerdeki gibi dokumuz şişebiliyor, hacmi artabiliyor ve dayanıklılığı düşebiliyor.
Hı hı. Evet.
Kışın çok karşılaşırız pati kesiklerinden. Çünkü ıslandıkça pati yumuşar ve bir buza denk geldiğinde kesikler oluşabilir.
Hı hı.
Çok buzlu havalarda, ıslak havalarda patik giydirmelerini önerebilirim hasta sahiplerimize.
Aa, ne kadar önemli bir detay verdiniz. Peki biz mesela buzlu bir hava var. Dışarıda köpekler olabiliyor evimizin önünde falan. Onları da giydirmekte sıkıntı yok değil mi?
Yani başka sokak hayvanıysa birazcık zor açıkçası.
Çorap falan böyle. Çok aşırı soğuklarında. Zor.
Onu çünkü hemen atıp parçalar <laughs> yani. Hiç sokak hayvanları.
Ya da sürekli hani bakıyorlarsa diye bu noktayla ilgili. Gelen sorulara da bir yandan bakıyorum. Evet, Ahmet Bey yazmış. Kedimin tırnakları çok uzun. Bununla ilgili kestirmeye gidiyorum veterinere ama sürekli haftada bir gidiyorum. Beslenmesine de çok önem veriyorum. Fakat bu konuyla ilgili daha pratik bir öneriniz var mıdır diye.
Tırnaklar çok uzun süre kaldıkları zaman canlı dokuyla birlikte uzarlar ve bir süreden sonra çok derin kesilememeye başlar.
Hı hı.
Bundan dolayı periyotlar sıklaşabilir tırnak bakımında. Eğer ki tırnakların canlı dokusu çok öndeyse bir medikal veyahut da cerrahi bir, daha çok cerrahi bir tedaviye gidilebilir.
Hı hı.
Şunu demek istiyorum.
Hı hı.
Tırnak kökleri birazcık derinden kesilir.
Evet.
Dokunun uzaması kontrol edilir ve periyodu uzatılabilir açıkçası. Bazı kediler için törpüleme imkanı olmadıklarından dolayı fazla hızlı uzayabilir. Tırmalama tahtası önerebilirim.
Hı hı.
Hasır iplerden yapılmış bir yer önerebilirim.
Hı hı.
Böylelikle daha periyodu uzatabilirler. Ki aynısını köpekler için de şöyle önerebilirim sizlere.
Hı hı.
Genellikle asfalt yollarda yürüyüş yapan köpeklerin kendisi kendi kendine tırnaklarını törpülerler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Çok biliriz, çok denk geliriz. Birkaç hastalarımız olur ve hiç tırnaklarını kesmemişizdir. Çünkü günlük rutin gezmelerini, koşularını yaparlar ve tırnak otomatik törpülenir yani. Hiç değmemiş olabiliyor tırnak makası bazı canlılara.
Buna da peki, o da çok önemli bir detaydı. Peki şu anda hani kış havaları da başladı. Şu anda Türkiye'nin başkentinde Ankara'da da sağanak yağmurlar şu anda başlamış durumda.
Dışarıda olan hayvanlarımız için işte su koyuyoruz. İşte yeri geliyor besinler de koyuyoruz. Biz bunun sıcaklığını koruyabilmek adına onlara en azından neler yapabiliriz, bu konuda da önerilerinizi bize söylerseniz mutlu oluruz.
Mamalar için sıvı ve yağlı olmayan kuru mamaları önerebiliriz.
Hı hı.
Çünkü daha uzun vadede mama kendi formunu ve içindeki besini koruyabilir. Bizler kendimiz haşladığımız, yaptığımız gıdaların ömrü mutlaka daha azdır. Öncelikle kış aylarında çok ıslandığı zaman çok çabuk kir çekebilir, bakteri üremesi hızlanabilir. Kış aylarında daha çok kuru mama verilmesini öneririm açıkçası.
Hı hı. Evet.
Sularında ise hani mümkün mertebe yağmur suyunun gelmeyeceği bir yere koyulmasını tavsiye ederim.
Hı hı.
Buzlu havalarda sizlerde de bahsetmiştik.
Evet.
Kivi çok güzel, doğal bir antifrizdir.
Hı hı.
Kivi suyuyla suyun donma derecesini düşürebiliriz.
Kivi suyuyla suyun dolma.
Hı hı.
Nasıl yapabilirler kivi suyunu?
Dilim kivi atabilirler.
Hı hı.
Biraz bir karıştırıp veyahut da ezip kivinin suyundan da koyabilirler açıkçası. Mümkün mertebe çekirdeksiz taraflarından yaparlarsa daha iyi olur bu canlar için.
Bu da evet, bu kış aylarında tabii geçtiğimiz günlerde siz bunu detaylandırmıştınız yine ama kapılarımızın önüne yediğimiz besinlerle ilgili işte haşlanmış mı vermemiz gerekiyor? Tekrar bir hatırlatalım mı besinlerimizle ilgili?
Mutlaka. Ev gıdalarında haşlanmış et verilebilir.
Hı hı. Hı hı.
Yalnız çok uzun vadede kalmayacak şekilde. Hani koyduk canlımızı orada verelim, tüketsin hemen.
Hı hı.
Bu proteinli, fazla proteinli gıdalar bozulması çok yüksek olduğu için hızlı tüketilmesi gerekiyor.
Evet. Hı hı.
Öğünlerin yanına %10'u geçmeyecek şekilde havuç, brokoli verilebilir, yumurta eklenebilir, muz verilebilir. Onun dışında verilmeyecek çok fazla gıda var.
Yiyecekler var. Neler verilmemesi gerekiyor?
Özellikle üzüm.
Hı hı.
Üzümün bu canlıların diyetinde asla bulunmaması gerekiyor.
Ne yapıyor üzüm?
Üzüm çok toksik bir madde.
Hı hı.
Köpekler için özellikle 4-5 tane üzüm 8 kiloluk canlıyı çok kötü etkileyecek kadar etkilidir aslında.
Hı hı. Hı.
En çok evlerde bulunan ve en zehirli olanlardan birisi aslında.
Hayvanlar için zehirli oluyor bu üzüm.
Hı hı. Kafein, çikolata kendileri kaçırır.
Hı hı.
Bizlerden de verenler mutlaka var vatandaşlarımızda ama asla verilmemesi gerekiyor.
Ama verilmemesi gerekiyor.
Çünkü vücutları metabolize edemiyor ve karaciğer toksik maddeler açıkçası. Üzüm böbrekle alakalı toksisitesi vardır.
Hı hı. Evet, çok da önemli bir detay gerçekten. Yine kıymetli izleyicilerimizden gelen mesajlara da bir yandan bakıyorum. Evet, kendi içtiğimiz sütten versek ne olur ki hocam yazmış Atakan Bey.
Çocukların öncelikle laktoz intoleransı vardır. Bizim sütlerimizden asla kullanmamaları gerekir.
Hı.
Yavaş yavaş alışabilirler ama diyetlerinde çok fazla yer etmemek gerekiyor.
Hı hı.
Zaten ilk sütle karşılaşan canlı mutlaka dışkısı ishal olur, gaz çok fazla olur.
Aa.
Süt çok besleyicidir.
Ne kadar önemli bir şey bakın yani hani dışarıya evet veriyoruz hani hayvanlarımız içsin diye ama sindiremedikleri için sindirimde zorlanıyorlar genelde.
Evet. Hı hı. Evet. Benim önerim sütten daha yararlı olarak hem probiyotiktir, laktozsuz kefir verebilirler canlılara. Laktozsuz kefir hem seven çok fazla sever, bırakamaz.
Laktozsuz kefir.
Hani ciğer mi verelim, laktozsuz kefir mi? Yani kefiri tercih ediyorum. <laughs> Yani gerçekten çok seven hastalarımız var.
Kefir. Hmm.
Öneririm, hem doğal bir probiyotiktir hem de zararsız olarak gıdalarına eklenebilir.
Önemli bir detay.
Hı hı. Mesela dana ciğerini öneririm ben canlılara.
Hı hı.
Çünkü içerisinde biyotin vardır.
Hı hı.
Biyotin deri ve kıl sağlığı için çok kıymetlidir.
Hı hı.
Bazen hani ödül yaş mama yerine, ödül maması yerine hani ayda bir beslenebilir. Hani eser miktarda, eser miktarda dediğim 2 yemek kaşığı kadar diyete eklenebilir, lezzetlendirir.
Hı hı.
Onlardan verilir. Muz mutlaka verilmesini öneririm.
Evet.
Onda da çinko vardır.
Hı hı. O zaman şöyle yapalım.
Hı hı.
Kısa bir ara vereceğiz.
Anlaştık.
Ardından tekrar devam ediyoruz değerli izleyenler. Sevgili izleyenler, 25 Kasım Cumartesi gününde ömrümüzün geri kalan kısmında Fatoş Tapan'la hafta sonuna ekranları yeni açanlar için hoş geldiniz diyoruz. Tekrardan günaydınlar diyoruz değerli izleyenler. Şu anda stüdyomuzda veteriner hekim Barış Ündaş bizimle. Kendisine son olarak birkaç sorularımızı da soracağız. Sizden gelen kıymetli sorularımızı da soralım. Evet, Ayşe Hanım yazmış. Veteriner hekimi seçerken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Ben bu kısmı kaçırdım diye sormuş. Bir açarsak sevinirim.
Anlaştık, anlaştık. Veteriner hekimde öncelikle empati duygusunu hissetmemiz gerekiyor. Bu duygusal tecrübedir aslında empati.
Hı hı.
Canlımızın nasıl yaklaşmamız gerektiğini, sizin hayvanınıza nasıl yaklaştığını, ne kadar hayvan sevdiğini, onun ağrısı, sızısı olduğunda nasıl yaklaştığını rahatlıkla görebilirsiniz bir muayene sırasında bir veteriner hekim.
Hı hı. İsteyip istemediğini o veteriner hekimi seçerken hayvanlar da aslında bize cevap veriyorlar.
Evet, evet.
Değil mi?
Ama şöyle, empati duygusu ne kadar yüksek olursa olsun, ne kadar uzman olursa olsun, sonuçta bir çocuğunuzu doktora götürüyorsunuz ve doktor asla, hani doktoru asla istemeyecektir.
Hı. Tabii istemiyorum, gelmek istemiyorum diyenler olabilir.
Aynen. Soğuk bir muayene masası üzerinde durdukları için hani oranın aurası da bir başkadır. Hani korkarlar genellikle.
Peki hocam hayvanlarda biz neye dikkat edeceğiz o zaman? Yani orada alışma, çocuklarda da tabii oluyor yani gitmem diyenler ama hayvanlar konuşamıyor neticede.
Hı hı. Evet.
Kendini ifade etmekte zorlanıyorlar. Oraya adaptasyon sürecini artırabilmek için ne yapmamız lazım?
Kafeslerin Ya gittiklerinde eğer gıdaya, yemeğe düşkünlerse birazcık rüşvet alabilirler <laughs> açıkçası.
<laughs> Süper.
Öyle öyle. Hani sevgiyle daha çok hani Anormal kokular olmaması gerekir öncelikle veteriner kliniğinde.
Hı hı. Aa, anormal kokular olmaması gerek.
Hı hı. Çünkü sevmezler. Temiz olması lazım. Muayene masasının, muayene odasının temiz olması lazım. Çünkü kesinlikle önce çünkü sık sirkülasyon olan yerlerdir veteriner klinikleri.
Hijyen olayında durumu abartmamak gerekiyor. O zaman evde de buna önem vereceğiz. Değil mi koku noktasında?
Evet, evet. Hani çok fazla hayvan girip çıkar.
Peki
Onun kokusu da mutlaka oradadır. Güzel bir havalandırması olması lazım. Hijyenik olması lazım. Ve öncelikle zaten çalışanların, veteriner hekimlerin tecrübeli uzman olması gerekiyor bu işte.
hayvanlarda işte veterinere götürdü. En böyle hani tavlayan şey nedir? <laughs> Evet, mamalarından verebilirler. Ödül mamaları vardır. Belki ödül mamaları verebiliyorlardır ama başka tavlayan bir şey var mıdır onlara? Kedileri ya da köpekleri bunlara ayırdığımızda.
Mutlaka. Ama kokunun olmaması gerçekten büyük bir tavlayan etkendir.
En büyük tavlama şekli diyorsunuz.
Gerçekten öyle. Hani temiz kokular ve başka hayvan kokusunun olmaması gerekir. Veteriner hekimin yaklaşımı, birazcık da enerjisi. Uymayabilir. Hiç sevmeyebilir veteriner hekimini canlımız. Ama hani onun sevmiyor oluşu hekimin mesleğiyle yaptığı durumu değerlendiremez. Aslında hani nedir o? Çok fazla skalaya sokamayız yani.
Evet.
Sonuçta dediğim gibi çocuk ve doktor istemeyecektir mutlaka.
<laughs> Önemli bir detay efendim burası. Mesela Sevgi Hanım yazmış kıymetli izleyicilerimizden. Fatoş Hanım, ben veterinere hazırlık noktasında onun en sevdiği şarkıyı açtım <laughs> diye. Şarkı nedir efendim, bize bir yazsanız çok mutlu olur. Merak ettim doğrusu. Çünkü hani hayvanlarda da olduğu, yani evlatlarımızda da oluyor değil mi? Çocuk doğduğunda anne karnında dinlenilen müziği dinlettiğinizde sakinliyorlar.
Evet. Evet.
Geçtiğimiz günlerde ben manşet haberlerinde okumuştum hatta inekleri sütlerinin sağdırılabilmesi için işte Beethoven'ın müziklerini açıyorlarmış.
Evet.
Öyle sütleri salgılaması artıyormuş. İşte bir yerde sanırım Van'daydı. Hayvanlarını otlatırken işte klarnet müziği açtığını ifade eden ve bu sayede sütünün arttığını söyleyenler olmuştu.
Evet.
Bu konuda sizin önerileriniz var mıdır? Çok da güzel oldu Sevgi Hanım'ın bu ifadesi.
Mutlaka bütün canlılarda olduğu gibi insanlarda da hayvanlarda da müzik ruhun gıdası Fatoş Hanım. <laughs> Hani çok kısa bir şekilde özetleyebilirim.
Evet.
Gerçekten müzikle bütün canlıların bütün ruh yapısı, psikolojisi, o anki hissettikleri tamamen değişebilir. İneklerin süt veriminin arttığını ben de okumuştum. Hatta makale yayınlanmıştı.
Evet, çok şaşırmıştım hatta.
Ondan da bahsetmiştik işte veteriner hekim arkadaşlarla. Acaba biz bunu işte bizi parçalamak <laughs> isteyen kedilere de dinletsek. Hani çünkü çok vahşiler geldikleri için hani bir yol deneyelim bulmamız gerekiyordu artık.
<laughs>
Hani acaba müziği işin içine soksak mı? Bazısına yaramıyor ama.
Evet.
<laughs> Maalesef ki yaramıyor.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
<laughs>
Çok farklı oluyor. Evet, Sevgi Hanım da yazmış. Candan Erçetin'in Seni Kedi Özledi şarkısını açıyorum. İnanılmaz pür dikkat bakıyor ve sakinliyor diye.
Çok güzel.
<laughs> Çok tatlısınız gerçekten. Müzik gerçekten çok farklı etkiliyor. Mesela bir arabesk dinliyorsunuz, sizi yerle bir edebiliyor.
Evet.
İşte hayvanlar da aslında hani bu noktada iyi gözlemlemek gerekiyor değerli izleyenler. Çok da güzel bir noktaya değinildi aslında kıymetli izleyicimizin vasıtasıyla da. Müzik noktasına dikkat etmemiz gerekiyor. Bu tabii kedilerde de farklı oluyor mu? Köpeklerdeki bir öngörünüz var mı? Ya da sizin böyle karşılaştığınız bir hikaye var mıdır size gelenlerde müzikle ilgili?
Aslında müzisyen, piyanist ve keman çalan hasta sahiplerimiz vardır.
Hı hı.
Hani baktığımız zaman böyle klasik müzikle ilgilenen insanların hayvanları biraz daha bir sakin oluyor açıkçası. Bilmiyorum hani benim gördüğüm öyle, hani iki elin parmağını geçmezler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sakin sakin canlılar genellikle. Hiç böyle hırçın bir canlı görmüyorum. Çok güzel soru bu arada. <laughs> Bize bir aydınlık oldu.
Evet.
Hani mutlaka etkisi var yani, öyle diyebilirim.
Evet, mesela gelen bir Tayfun Bey yazmış. Fatoş Hanım, benim köpeğim çok hırçın. Müzikle bile durduramıyorum. Neler önerebilir veterinerimiz diye. <laughs>
<chuckles> Bazen müzik de işlemediği oluyor maalesef. Hani bizler hayatımıza sokmak istedik ama pek başarılı olamadık <chuckles> canlıları sakinleştirmekte.
Hı hı. Aslında ilk yavruyken aldığımızda bir müzikle başlamamız gerekiyor. Ya da nereden başladığımızın bir önemi yoksa başlamak gerekiyor o zaman düzenli olarak dinlediğimiz.
Sevgiyle başlamak daha yararlı olur açıkçası bu canlılar için.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta bebekler ailelerinden ayrılıyorlar ve onları sevecek, temizleyecek insana ihtiyaç duyuyorlar sonuçta.
Peki bu hırçın olan hayvanlarda onlara daha böyle hani göz seviyesine gelebilmek adına neler önerirsiniz? Tabii ki dediniz ki sevginin dili çok önemli, sabırlı olmamız gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Neler olabilir başka?
Yani doğru yanlışı öğretmek bazı canlılara zor.
Hı hı.
Aynı zamanda öfkesini de öğretmek çok zor oluyor. Bu tamamen mizaç işidir.
Hı hı.
Kimi canlı köpekler için söylesem eğitime gittiğinde biraz daha sakinleşebilir. Sosyalleştiği zaman canlılar özellikle agresyonu azalır.
Aa, sosyalleşmek.
Hı hı.
Gerçi kedi köpek şeyleri var değil mi şu anda? Parkları var.
Evet, evet. Ya kediler için daha çok birbirini tanıyan, güvendiğimiz insanların, güvendiğimiz hayvanları evlerde buluşturmak daha doğru olur.
Evet o. Hı, evlerde bulursun.
Sokakta çünkü kediyi pek yakalayamayabilirler.
Hı.
Agresyon için çiftleşme arzusu canlılarda çok fazla agresyon yapar.
Hı hı.
Kısırlaştıktan sonra birazcık daha durulduğunu bilimsel kanıtlanmıştır hatta agresyonun azaldığı.
Hı.
Kısırlaştırmayı öneririm. Kısırlaşmamış canlılar sonuçta bir hep çiftleşmek üzerine bir rekabet içerisinde ve hani dişi ve erkek türü ne olduğu önemli değil. Mutlaka ona agresif hareketler yapacaktır yani.
Hı.
Kısırlaştırmayı öneririz.
Sakinleştirmemiz gerekiyor. Peki hocam, süremizin tabii sonuna doğru geldik. Son olarak söylemek istedikleriniz nelerdir bize?
Veteriner hekimine vatandaşlarımız empati duygusunu hissederek, uzmanlığını tartarak, çalışma saatleri de bu arada bir uzmanlıktır.
Hı hı.
Hayvanla yaklaşımı ve ne kadar hayvan sevdiğiyle alakalı güvenini sağlayabilir.
Hı hı.
Hasta sahiplerimiz ricamdır, veteriner hekimden hiçbir şey saklamasın ve akıllarına ne gelirse sormalarını öneririm.
Hı hı. Ah, güzel.
Seve seve cevaplar veteriner hekimler ki süreç daha sağlıklı ve güzel olsun diye.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok keyifli bir cumartesi geçirmenizi temenni ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Ben de size.
Sağ olun. Teşekkürler. Evet değerli izleyenler, şimdi heyecanla diğer kıymetli konuğumuzla devam ediyoruz. Öğretmen ve öğrencisi İsmail Sevinç ve Aytaç Güneş beyefendileri stüdyomuzda konuk edeceğiz.